Merhaba arkadaşlar, Oyun Ev kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Paramanya'nın ikinci bölümündeyiz. Daha yeni oyundaydım ve uzun süredir video gelmiyor dedim. Ve gittim video başladım hemen. Kaldığımız yerden devam edelim. Daha yeni video çekiyordum. Çok fazla kasıldım. Onun için yer yok diye uyarı verdi. Video yarıda kesildi. Onları sildim hemen. Şimdi Şimdi bunu çekiyorum. Abi ya çok kasılmış bu. Bu eli saymayalım. yüzde elli puan kaybı diyor. Melek kartını kullanmış bu herhalde kendine. Bir kart seç. Birinin oyununa girelim. <clears throat> Ve bayağı bir kasıldım. Son elden sonra bayağı yani o, o zamanlar bayağı bir. Şimdi de kasıldım işte. S karakter falan. Ondan sonra Matrix şeyi aldım. Abi oyuncu hangisi? Bir sürü oyuncu diye adam var. Oyun bunlar kendi mi koyuyor? Bunu ben arkadaş ekleyeceğim. Oho. İyi olan kazansın pampa. Bakalım kim alacak? Ben ve hangi şarkıda hangi köpek balığını tahmin edin. Megalodon'dayım. Ve eğer biliyorsanız lütfen söyleyin. Koca balon ne kadar altın? Benim doksan bin altınım vardı. Bir gitseydi ondan sonra kullanacaktım ben onu. Gittiği şehir boşa gidecekti işte. Senden korkulur bak. Sen gıcık birine benziyorsun. Bak benim karakteri almış, artistlik yapıyor şimdi de. Bunun hangi zarar ben göremedim. Hiç dikkat etmedim. Ha, ezik zar. Zar kötü. Alınma ama bayağı eski o zar. Neyse. İptal et, iptal et, iptal et.
Kaç dakika olmuş diye baktım. iki dakikayı yirmi iki dakika gördüm. Kaç lira veririm bana ne ya? Ben bunu daha çok para için saklıyorum. O V C C. Abi ben şu İstanbul'umu yaptıracağım. Sydney. Oley. İnşallah elleme. Abi ya en çok istediğim yeri aldı. Londra'da benim. Londra'yı da almam mümkünse. Görüşürüz. Tamamdır. Devam. Ve para kalmadı ki. Of, para kalmadı ya. Her şeyi sömürdüm tabi. Yardım etkinliği, tamam sağ ol. Bu hem kötü hem iyi aslında. O yardım etkinliği. Fakirsen iyi. Kö zenginsen kötü. Aslında kötü bir yanında yok yani. yüz bin alt üst. Yani Dünya Kupası bileti niye alıyorsun ya? Kendi şehriymiş. Böyle benim şehrim sanırım. İnşallah sesim iyi çıkıyordur ya. Şu an çok farklı bir hiç video çekmedim, bir telefonda çekiyorum video. Al işte beş bin kaldı. Ben de beş bin, adam da beş milyon. Ben bir bunun şehrine geleyim bitti. Bak Dünya Kupası yaptı etmiyor eleme ya. Ora üç milyonluk yer oldu sonra bak. Ben oraya gitsem iflas direkt. Ay yetmeyecek ki, para yetmeyecek ya. Bir şey yaramayacak. Bak dedim. Olsa param, param yok ki. Şu an şey, şimdi skoru da Oraya. Benim bir tane şu şeylerden almam lazım. Aha geldin. Kira muafiyeti mi? Al işte ya. Zaten verse bile ne azıcık verirdi. Maldivlilerim ne adı neyse ondan alma ya. Ha, bu sefer aldım. Dur bu sefer nereye alayım lan? Prag değil de. Öyle yok mu hiç? Hiç mi yok? Londra'da değil. İstanbul'a gideceğim. İstanbul'u vermem işte. İstanbul'uma gel. Mümkünse İstanbul'a gel ya. En azından o çıktı. Aha çarpı sekiz. Oraya bir gel cicisin. sekiz milyon para az değil. New York'unu satsa alamaz. Ver lan kiramı. Zaten verse ne yapacaksın ki? Bir işe yaramayacak. yüz doksan bin. A çarpı dört oldu. Şövalye yüzü var ya. Çarpı dört oldu. Abi ya ben bunları ben buna o şehirleri vermemem lazım. Ha, param arttı. Oley. Abi melek çıktı adama ya. Adam ne yaparsam yapayım yaramayacak ki adam. Hiçbir şey olmayacak adama. Ya yapma dedim bak böyle. Ne olur iki kelam sen söyle.
Hadi ya. Abi yapma ama ya. Yapma ya. Yapma ya. Güzelim Tokyo veya Riyad'ım gidecek ya. Yapma ne olur yapma bak. Nereye sattır? Berlin'i sattırdı. Vallahi sağ ol bak. Çok teşekkür ederim. Bu şeyini unutmayacağım bak. Bu yani. Al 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 kira şey verdi sağ ol. Tamam cici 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 cici. Abi ama yapabileceğim bir şey bir yer yok ki. Aa ben ciciyim asıl. Asıl ben ciciyim. Neyin kafasını yaşıyorum ya. İptal. Hesabı tanıtayım ben. on altı elmas var. Küp açılmış mı? Şunu açayım mı? Ben antiğini istiyorum. Anti. Anti. Al beş elmas. Abi yüz elli tane mi? Ne yapayım ya? Nereden bulayım ya? Şimdi bunu al. Karpuz nerede? Gel yapma. Şöyle. Birini yükselteceğim ben. Abi cam bile bir işe yarıyor mu? Bakayım mı abi? Toplamı başın parası. Zar toplamı X parası kadar nakit kazandırır. Abi bak bunu satmam ben. Bu pek güzel değil. Ben bunu pek beğenmedim. Bir işe yaramaz. Yüzde onu satınca kaç lira veriyor? Ben etmez o. Daha fazla, o yüzden yükselteceğim. Bu zaten süper. Ben şunu yükselteceğim ya. Neyi yükselteceğim ben buldum. Nerede o? Bu. Daha çok kira veriyor. Yüzde yüz kesin. <clears throat> Ha yüzde altmış dört oley. Abi ben elmas oynayacağım ya. Galibiyet ödülü doksan elmas diyor. Katılım ödülü bin altın artı gümüş küp ve üstü diyor.
Abi ben melek istiyorum. Melek vermezsen oynamam. Başlat. Tek tuşu ile tek çift. Tek çift eşyası. Rakip aranıyor. Bul. Bana rakip bulun. Abi S artı otuz level ya. Ben bunu nasıl alayım ki? Sonra da bana niye kazanamadın diyor. Para manyağı elmas. Vergi ödemek vatandaşlık görevidir diyor. Sıfır vergi ödedim. Ha bittik. Za. Bitti dedim ya, şey oldu. Abi bunda hepsi çok pahalı bir şey herhalde. Çünkü baksana. Şu Kahire bile bir milyon ed- ediyorsa şu New York ya da Londra'yı çok merak ediyor. Verir ki yedi yüz yirmi bin alt üst. İnşallah kazanırım ya. Aa, Londra kaç lira ediyor? beş milyon ediyor abi. Çok güzel bir şey bu. Bana dört bilet varmış. Bu el bitsin, videoyu da bitireceğim. Abi iki milyon maaş alıyorum. Ne kadar güzel bir şey ya. Abi al işte on milyonluk yeri var adamın ya. bir milyon ver. Devralır ki tabi. Ya paranın bitmesi imkansız gibi bir şey. Ama şehir ücretleri de çok fazla, o da var. Hayır. Kira indirimim var iyi ki. Melek verdi ya. Melek vardır zaten onun büyük ihtimal. Ha beş milyonluk yer. Tamam, Londra. Şuradan bir kira daha alalım. Nazar kontrol verdi. Abi S artı şeyleri var bunun ya. Bunun çok güzel aksesuarları var. Amansız yarışçı falan diyor bu.
üç milyon, iki milyon, üç milyon. Bunda her yere şehir simgesi kuruyoruz. dokuz. Mykonos. Sydney'ime niye gidiyorsun ya? Ne istiyorsun Sydney'imden? Ama işte iki milyon veriyor daha Sydney'e gidiyor ya. Al sekiz yüz milyona doymadı daha. sekiz yüz yok, ne sekiz yüz milyon, sekiz yüz. İptal, bana ne? Ben bunu on milyonluk yerde kullanacağım. Benimki sekiz milyonluk Londra. Üçlü zafer için uyarı diyor ya. İptal. Devralacağım. Bana ne, ben alacağım. Benim oldu. Al işte ya. Abi üçlü zafer için uyarı veriyor ya. Başlangıç noktasına ilerle. Bir bu da başlangıç noktası veriyor. Zaten uyuz oldum. Bir peki nasıl bir milyon olabilir anlamıyorum ya. Al bitti ki oyun. Oyun bitti ya. Oyun bitti. Bitti. Ne çabuk. Ha, rakibin üçlü şey yaptı. Abi gümüş neden verirsin ki bana ya? Galiba doksan elmas mı aldı şimdi? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.